Merhabalar, ben avukat Çiğdem Dilek. Bu akşam EIF etkinliğinin gecesinde beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. Özellikle Dünya Güneş Günü'nde Antalya'da olmak gerçekten büyük keyif. Bu sene EIF'in 14.sünü düzenliyoruz. Bu arada ben EIF'in ayrıca Kongre Yürütme Kurulu Başkanıyım. Bu sene de inşallah EIF'te Antalya'da çok güzel bir kongre gerçekleştireceğiz. Özellikle solar oturumlarımız çokça fazla. Solar TR'yi de EIF bünyesinde yapacağımız için gerçekten çok heyecanlıyız. 5 oturum yaklaşık Solar'da yapılacak EIF'te. Çok verimli geçeceğine inanıyorum. Zaten büyüyen bir sektör, gelişen bir sektör güneş Türkiye'de. Daha da gelişeceğini düşünüyorum. YEKA'larla, lisanslı üretimlerle beraber çok daha önü açık olduğunu düşünüyorum güneş enerjisinin. Zaten pandemiden sonra dünyada yenilenebilir ve temiz enerjiye olan ihtiyaç çok daha fazla anlaşıldı. Bu yüzden de hem dünyada hem Türkiye'de gerek güneş enerjisi gerekse diğer yenilenebilir enerjilerden enerji üretimi çok daha ön plana çıkacaktır. Hepimizin muhakkak daha temiz bir dünyaya, daha iyi bir dünyaya, daha sağlıklı bir dünyaya ihtiyacı var. O yüzden hepimiz yenilenebilir enerji sektörünün neresindeysek orasında mutlaka sektöre destek olmalıyız diye düşünüyorum. Ve herkese bu gece katıldığı için çok teşekkür ediyorum.